Selamun aleyküm ağalar. İyisinizdir inşallah. Keyifler yerindedir umarım. Bir aksiliğimiz yoktur. Ben de şu K P'nin üstüne oturayım bugünkü. Mavi kaplı defteri aldık. Düvelerin rasyonunu anlatıyordum bu defterde. Şimdi ağalar, ee, inek videosunu atmıştım bir önceki videoda da, onu da bir kağıda yazalım. Söz uçar yazı kalır. Unutturmayın. Şöyle bir, bir hafta on gün sonra onu da tekrardan bir kağıda geçirelim. Süt işini, peynir işini ayrı ayrı bir hesaplayalım. İnce detaylarına kadar. Yediği yemi de hesaplayalım. Öyle kaba düzen bir video olmasın o da. Ağalar, bugünkü videom düve rasyonu. Tam düvelerin şu an alınacağı zamanlar, işte Ağustos'un son haftalarıydı, Eylül'ün başları. Ee, alıp yedi ayı besleyip yüz doksan, iki yüz yirmi, yani iki yüz, iki yüz yirmi canlı ağırlığındaki hırma düveleri getirip tam beslemelik çağdayız. E, düve kısa sürede etleniyor hemen. Dana gibi uzun vade bize bir sıkıntı yaratmayacak. Ağalar, normalde otuz beş kırk bin arasına hırma düveler iki yüz yirmi iki yüz otuz kilo. Daha da büyükleri bulunur. Hatta iki yüz elli iki yüz altmış kilo simenterine kaçmadığın sürece iki yüz elli iki yüz altmış kiloluk düvelerde bulursun otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz bin liralara. Dana ağalar, yeni girecekler için çekiyorum zaten videoların çoğunluğunu. Şimdi dana besisinde sıkıntı yaşayacağınız çok noktalar var. Ayaklarını birbirlerini çok ağrıtıyorlar. Bugün patoz gibi yemeyen dana yarın bir bakıyorsun iştahtan kesilmiş, kulakları indirmiş, arkada sancılı sancılı geziyor. Onun için yeni girecekler her zaman kısa vade kesim, kendini yormayacak bir hayvan öneriyorum. Dana besisi yeni girecekler için çok önermediğim bir besi şekli. Şimdi alır yüz doksan, iki yüz yirmi, iki yüz otuz kilo kırma düveleri getirip ya simental melezleri, akbaş tarzları, o tipler. Bir de bunun ayrıyeten yarın nasıl yarın aynen bugün günlerden salı. Yarın da bunun bir damızlık versiyonunu çekeceğim. Yani biraz simental alıp fiyatı biraz artırıp kırk beş bin lira çıkıp öyle bir video çekeceğim. Hangisi daha karlı bir bakalım. Birinci ay günlük rasyonu alır. üç kilo saman. Şimdi diğer önceki rasyonla bu karıştırılmasın. Önceki rasyonda etin para edeceği, ilerisinin parlak olduğu, etin baskılandığını gördük piyasalardan. Şimdi ayağımızı biraz tedbirle yere basıp öyle gideceğiz. Saman diğer rasyonlarda iki kiloydu. Hatta başlangıçlarda bir, bir buçuk kiloydu. Şimdi burada üç kilo yazıyor. Neden üç kilo? Hala şimdi hayvanı sılaj altı kilo yazıyordu. Burada iki, dört kilo. Tedbirli gidelim. Hayvanı samanla doyuralım.
üç kilo saman, iki kilo yonca, dört kilo silaj, bir kilo besiyemi. Aynı ben de yeni girmiş gibi yandaki kilogram fiyatlarını yazdım ki kimsenin kafası karışmasın. Bu adam tarla ekiyor, tarla biçiyor, ucuza mal eder. Bizden daha çok yani et az para ettiğinde bizden daha çok az etkilenir demesinler diye. Saman bir buçuk lira. Kapımdaki saman kaç lira? yetmiş kuruş. Buraya yazmışım bir buçuk lira. iki kilo yonca dışarıdan alıyorum beş buçuk lira. dört kilo silaj kilosu iki lira. Ortalama Türkiye fiyatı bir nokta yedi bir nokta sekiz. bir kilo besiyemi üç buçuk. Burada bir yanlışlık olabilir. Doğru. yedi lira olacaktı. üç buçuk benim yarım kiloya gitti kafa. sıfır nokta beş arpa üç yirmi beş lira. bir kilo kepek dört buçuk. Birinci aydaki maliyetler ortalama bin elli değil de siz orayı bin yüz hesaplayın. Zaten hesapların altında fazla fazla yazdım ki sonunda göreceksiniz. Bir aksilik olmasın diye. İkinci ay rasyon üç kilo saman, iki kilo yonca, dört kilo silaj devam ediyoruz. Kesif yemler artmaya başladı. Aylık maliyet bin iki yüz lira, bin yüz lira. Üçüncü ay rasyon. Şimdi Eylül, Ekim, Kasım. üç ay besledik, artık önümüz kışa doğru girdi. Buraya pamuk küspesini ilave ettik. Hayvanlar hem yağlansın hem de üşümesinler hem de bir enerji kaynağı olsun. Yonca bize kışın idare ettiremez. Onun için bize hem protein kaynağı bir ürün lazım. Arpanın besi yeminin sıkmayacağı da alternatif olarak da protein ihtiyacımız pamuk küspesi. Kepek aynı şekilde işkembeye güzel geliştiriyor, genişletiyor. Ufak tefek ayak problemleri varsa önüne geçiyor. Saymakla bitiremem ben kepeğin rasyondaki yerini. Zaten besi yemlerinin <clears throat> içindeki kepek oranı yüzde kırk kırk beş. Dördüncü ay rasyonlar aynı şekilde maliyetle burada yazılı. Kesif yem artıyor, yonca azaldı, silaj sabit. Beşinci ayda iyice yoncayı çıkarttık rasyondan. Artık son aylara giriyoruz beside. Mideyi kaba yemle doyurmayalım. Kesif yeme ağırlık vereceğiz. üç kilo arpa, iki kilo besi yemi, bir buçuk kilo pamuk küspesi. Altıncı ayda pamuk küspesinin artık bize gereği yok. Son iki ayına girmişiz. Bizim için önemli olan randıman, et.
üç kilo saman. Ağalar dikkat ederseniz benim rasyonlarda aynı inek rasyonu gibi kaba yemlerde çok değişiklik yapmam. Kaba yemi bir oturttururum rasyonda. Yani hayvanın yiyeceği yemi tam ayarlarım. Ondan sonra devam. Sadece kesif yem artışları olur benim çiftlikte. altıncı ay rasyonu bu şekilde. yedinci ay rasyonlarına geçtik. En sonki aydaki maliyetimiz bin dokuz yüz lira. Ortalama otuz yedi otuz sekiz bin liraya çok güzel iki yüz elli iki yüz altmış kilo kırma düveler alınır. Rasyon maliyetimiz ağalar toplam buranın hepsi on bir bin lira. İğne ilaç giderler hayvan başı beş yüz lira. Düvelere çok bir şey vurmuyorsun. Dana gibi nazik değil bu hayvanlar. Pazar pazar gezmiyorlar. Çok hastalanmıyorlar. kırk dokuz bin lira şu ana kadar kar, şey karkas. Şu an karkas ne kadar? iki yüz yirmi beş lira düve kesimi. Ağalar kırk dokuz bin bölü iki yüz yirmi beş yaparsak iki yüz on yedi kilo karkas maliyete gidecek şu an. O düveler şu an kesime geldi. iki yüz on yedi kilo karkas maliyetimiz var. Üzerinde ne gelirse bize kar yazacak. Bir de etin arttıysa kar yazacak. Ortalama iki yüz kırk kilo karkastan beş bin iki yüz lira kar yazıyor bize. Ortalama bugün kestirdik iki yüz kırk kilo geldi. beş bin iki yüz lira. Yalnız şu an kestirdiğimiz hayvanlardaki beş bin iki yüz liralık karı siz on bin lira olarak düşünün. Neden? Çünkü şuradaki besi yemleri hep güncel fiyatlar. Yani arpa altı buçuk, besi yemi yedi, e, kepek dört buçuk. Siz o beş bin iki yüz lira küçük gibi gelebilir ama yani elli bin bağlayıp beş bin iki yüz yüzde on kazanç mı? Değil ağalar. Siz onu on bin lira olarak düşünün. Çünkü şuradaki maliyetlerin hepsi fazla fazla yazılmış maliyetler. Yani bizi ilgilendiren de Nisan ayındaki, Mayıs ayındaki kesim fiyatı. Et ağlar ortalama iki yüz yetmiş lira dedik. iki yüz yetmiş lira olduğunda da altmış beş bin lira kesimleri tutuyor. kırk dokuz bin lira, elli bin lira bağlamışız. Düve başı on beş bin lira kar. Kesim karı. Yani aldık, besledik, öldürmedik. Ee, hemen hepsini kesime getirdik. Bize kalan on beş bin lira, elli bin bağlayıp on beş bin lira alıyoruz. Kar ne kadar? Yüzde otuz mu? Yüzde otuz kar. Merkez Bankası da yüzde yirmi beş faizli para veriyor. Yani bugün paranızı götürün, yüzde yirmi beş faizle çalışacak. Ama işte millet faize yönelmediği zaman bir üretim yapayım, bir şeyler yapayım, param faizde olmasın.
Belki bir turnayı gözünden vurur hesabı. Herkes bir ticarete başladı. Ama birinci ayda vurulacak iğne ilaçlar ilk geldiklerinden bir gün sonra hemen direkt yapıştırmaya gerek yok. Düvelere Rispoval dört vurmaya gerek yok. Düveler çok öyle aman aman ciğerden çok kayıp yaşanmıyor. Ağlar ilk gün vuracağınız Makrovil gibi de bu da yine antibiyotik. Gentaur, Vetakort, bunun üçü. Ortalama canlı ağırlığa göre de yani düve başı yirmi gram Makrovil, yirmi gram Genta, altı gram da Vetakort. Hepsine vuracağınız antibiyotiklerle bunlar. Geldikten bir hafta sonra şap bir ağlar mutlaka yapılacak. Şaptan çok hayvan kaybedildi Türkiye'de. Şap vurulduktan iki hafta sonra çelerme yani yem aşısı. Çelerme vurulduktan geri tekrar iki hafta sonra şap iki yapıp bizim işimiz bitecek aşı. Aşılarla artık bağımız kalmıyor. Şap iki vurulduktan on gün sonra da iç parazit haplarını atıp içlerini temizleyeceğiz. İç parazit hapını birinciye attıktan üç hafta sonra ikinciyi de atarsak artık kesime kadar işimiz bitiyor parazitle. Ayağı iştahı olmayanlar için yani ahırımızda bulunması gereken ağlar diğer ilaçlar. Deposilin, Vetakort, Ketojezik ağrı kesici, Genta antibiyotik, Berovit iştah artırıcı, Okstra L A yani kırmızı L A ayak ağrısı için. Bir de Dürül, e, düvelerde çok nadir de yine de ahırda bulunması gereken ilaçların başında geliyor. Yani benim ilaç depomda şunlar var. Bu. Çok başka bir şeyim yok. Ani yem değişikliğine karşı da işte bu basülfa ilaçları yani sülfat grubu ilaçlar onların da mutlaka olması lazım. Yani bir tane böyle içecek şeklinde yaklaşık uzunluğu otuz santim, içinde sıvı, hayvanın üst çenesinden tutup içireceğiniz şekilde hayvanın kendisi alsın ağzına. Alt çeneyi sakın tutmayın. Alt çeneyi tutarsanız nefes borusuna kaçırabilirsiniz. Nefesten ciğere gider. Ciğerleri parçalar. Ne içirirseniz, su bile içirirseniz ciğerleri parçalar. Sonu mezmaneliktir. Sakın ola sakın alt çeneden tutup bir şeyler içirmeyin. Elinizi hayvanın yanağından tutup ağzını açıp, yanağında diş yok, ağzını açıp dilinin <clears throat> kendi diliyle kavramasını sağlayın ağalar. Düve besimiz böyle. on bir bin lira maliyet. otuz yedi otuz sekiz bin liraya düveleri getirdik. kırk dokuz bin lira bize masraflar oldu. Et bu şekilde giderse bizim karımız beş bin iki yüz hiç artmadı. Yani et sabit. Nisan ayının sonunda et sabit. iki yüz yirmi beş lira. beş bin, düz diyelim beş bin lira karım var. Et arttı.
üç yüze doğru çıktı. üç yüz yirmilerde gezdi. Ortalama yüz kilo, yüz lira fazlaya gitti. iki yüz kırk kilo karkas kestirdin. Senin düve başı bu sefer karın yirmi yirmi beş bin lira arasında değişiyor ağalar. Bir sonraki rasyon videom damızlık düvelerin rasyonu olacak. Damızlık düvelerde arpaya, besi yemine, ya besi yemi olur da arpaya çok böyle aman aman besilik düveler gibi artırmayacağız. O yarın da ona değineyim. İncelikleri var. Benim birkaç hata demeyeyim de besilik olduğu için birkaç gözüme çarpan eksiklikler oldu. Düvelerde, gebelerde, onları da anlatacağım. Tekrardan görüşmek üzere. Seviliyorsunuz, sayılıyorsunuz. Allah'a emanetsiniz.